Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün envanter tanımı, e, tanıtımı yapacağım. Tabii ki e, ilk başta ilk baştaki videom bayağı bir eski. Bakalım hesaplarımızda ne değişmiş, neler var, neler yok hep beraber göreceğiz. Şimdi maskara setimiz var. Gördüğünüz gibi destan sesler var. Yani bence bayağı değişti çünkü ilk attığım video bayağı eski. O zaman M dört yüz on altımız üçüncü seviyeydi. Onu da göstereceğiz tabii ki atölyeden. Silahlara geçelim. M dört yüz on altımız burada, A K burada. Hemen altıda pek fazla bir şeyimiz yok. Scarlet'imiz bu. Araba desenlerimiz.
Maskaramız beşinci seviyede. A V M dörtte. altı yaptım mı dil çıkıyor. altıncı seviye yapacağız inşallah. Ama benim en çok istediğim silah bu. Bunu yükselttim mi bu şekilde geliyor. Bu kadar da arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için kanalıma abone olup ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler dilerim.